Fincanı elime alıyor ve telvenin derinliklerine göz gezdiriyorum. Bakalım kahve telveleri bize neler anlatacak. Fincanın ortasında zarif bir kelebek figürü beliriyor. Bu kelebek, hayatında büyük bir dönüşümün eşiğinde olduğunuzu simgeliyor. Tıpkı bir tırtılın kelebeğe dönüşmesi gibi, siz de içsel bir değişim ve yenilenme sürecine gireceksiniz. Bu süreç belki zor ve sancılı olabilir. Fakat sonunda sizi bekleyen güzellikler ve özgürlük duygusu her şeye değecek. Kelebeğin hemen yanında bir köprü figürü görüyorum. Bu köprü, geçmiş ile gelecek arasında bir bağlantı kuracağınızı gösteriyor. Eski sorunları ve yaraları geride bırakmak için bir fırsat yakalayacaksınız. Bu köprüyü geçerken karşınıza çıkacak fırsatlar, hayatınızı yeniden şekillendirmenize olanak sağlayacak. Adımlarınızı cesaretle atmalısınız. Fincanın üst kısımlarına doğru bir meşe ağacı figürü beliriyor. Bu ağaç, dayanıklılığınızın ve sabrınızın sembolü. Zor zamanlar geçirmiş olabilirsiniz, fakat bu zorluklar sizi daha da güçlendirmiş. Şimdi köklerinizin derinleştiğini ve dallarınızın genişlediğini hissediyorsunuz. Bu güç ve sağlamlık sizi hayatın fırtınalarına karşı koruyacak. Yan tarafa baktığımda bir çift yüzük görüyorum. Bu yüzükler, hayatınıza yeni bir bağlılık veya bir sözleşmenin gireceğini işaret ediyor. Bu, romantik bir ilişki olabileceği gibi, iş veya dostluk ilişkilerinde de bir adanmışlığı simgeleyebilir. Kalbinizi açın ve bu yeni bağa güvenle adım atın. Çünkü bu bağ sizi mutlu ve huzurlu kılacak. Telvelerinde bir ejderha figürü beliriyor. Yakında karşınıza çıkacak büyük bir meydan okuma olabilir. Fakat bu zorluğun üstesinden gelmek için gereken tüm güce sahipsiniz. Ejderhanızın gücünü kullanarak önünüze çıkan engelleri aşacak ve zafer kazanacaksınız.